Merhabalar arkadaşlar. Ben matematik öğretmeni Volkan Beşikçi. Marmara Okulları olarak siz sevgili öğrencilerimizin eğitimde geri kalmamanız adına 2019-2020 yılı eğitim müfredatında kaldığımız yerden devam edebilmek adına sizlere video çekeceğim. Evet, şimdiki başlangıcımız oran orantıyla ve sonrasındaki konumuz yüzdelerle devam edeceğiz. İlk başta oran orantının oran kısmından başlıyoruz. İki çokluğun birbirine bölünerek kıyaslanmasına oran denir. İki tane çokluk. <clears throat> Bu iki çokluğun oranlayacağım. 7 metreye 3 metre. Kimi kime oranladığıma dikkat etmem gerekiyor tabii ki. 7 metreyi 3 metreyi oranlarım. Metreler birbirini götürür. 7 bölü 3. 6. sınıftan da öğrenmiş olacağım gibi bu metre ikisinin birimi aynı olduğu için birimler yazılmaz. Birimsiz oran olarak hatırlamaktayız. Sonra 80 kilometrenin 6 saate oranı. 80 kilometrenin 6 saati. Kilometre ile saat aynı oranlar olmadığı için ayrı bir şekilde yazıyorum. 80 bölü 6 kilometre bölü saat olarak bu şekilde yazdım. 80 ile 6 birbiriyle sadeleşir. 80'i hemen 2'ye, 6'yı hemen 2'ye bölüyorum. 40 bölü 3 kilometre bölü saat olarak bulunacaktır. <clears throat> Hemen oranın tanımını yaptık zaten. İki çokluğun birbirine bölünerek kıyaslanmasına oran denir. Hemen bir sorumuza bakıyoruz. Hızları oranı 2 bölü 3 olan iki araçtan yavaş olanının hızı 68 kilometre. İki tane aracım var. A aracı, A aracı diyelim. A aracının hızı 68 kilometre olduğuna göre hızları oranı A aracının hızına X diyelim. B aracının hızına da Y hız. X hız, Y hız. Olacak şekilde yazdık. Şimdi orana bakıyorum. Oran yani birinciyi ikinciye X bölü Y eşittir 2 bölü 3 olduğunu söylemiş bana. Bu benim hemfikirim. Peki bu şekildeyse yavaş olanın hızı 68. Yavaş olan zaten basit kesirin pay kısmında olan değil midir? Ben buradakinin 68 olarak kabul edersem, yani denklem şöyle bir şey oldu. 68 bölü y eşittir 2 bölü 3 olacak. İçler dışlar yapabilirim hemen. 3 çarpı 68 de diyebilirim. 2 ile 68'i direkt de sadeleştirebilirim. 2'yi 2'ye böldüm 1. 68'i 2'ye böldüm 34. Peki burada y çarpı 1'den y'si 3 kere 4 12, 1 elde. 3 kere 2 3 kere 3 9, 1 de elde 10'dan 102 kilometre saattir diğerinin hızı. Bulmuş olduk diğerinin hızı. B aracının hızını bulmuş olduk. İstenileni sağladık. Diğer bir soruya geçtim. Bir duvar ustası harç yapmak için 1 kilogram çimentoya 7 kilogram kum karıştırmaktadır. Şimdi bir harç için 1 kilogram çimentoya 7 kilogram kum karıştırıyor. Toplam harcım 8 kilogram oldu harcım. 1'e 7 oranı var. Bu duvar ustası 170 kilogram harç yaptığında, 176 kilogram harç yaptığında, 176 kilogram harç için nasıl olur? Peki oran 1'e 7 olduğunu görüyoruz. X bölü Y. Yani bunu oranlayabiliriz. Toplam 8 kilogram harç içinde yapabiliriz. Kaç kilogram kum kullanılmıştır diyor. Ben buradan şöyle tamamını oranlasam, ya 8 kilogram harç için ne kadar kum lazım? Ne yapabilirim? Gibisinden düşünsem, şöyle yapsam olur mu? Kumu tamamına oranlayayım. Kum ne? Burada 7 kilogram kum, 7 kilogram kum. Kaç kilogram tamamı harcın? 8 kilogram. Doğru muyum? 7'ye 8. Yani 8'de 7'si kum. Eşittir dedim. Harcımın tamamı burada değil mi? 176 kilogram harcımın tamamı, 176'da x kilogram kum vardı. Peki sadeleştirmeler yapacağım. İşime geldiği gibi durumu değerlendireceğim. İçler dışlar yaptım. 7 çarpı 176 eşittir x çarpı 8. Peki buradan 7 8 sadeleşme zaten. Şu 8'i 2'ye bölsek 4 yapar. Buranın üstünü sadeleştirme yapalım. 2'ye bölsek 2 kere 8 16 16 88 yapar. 88'i de 4'e bölersek 4'ü 4'e böldük 1, buradan da 22 gelir. Çarparsak da x eşittir 2 kere 7 14, 1 elde. 2 kere 7 yine 14, 1 de elde 15'ten 154 kilogram kum olması gerekiyor ya da kum kullanılmıştır diye bulmamız gerekiyor cevabı. Evet.
Şimdi oran orantıyla başladık. Oran kısmının problemleriyle birkaç soru daha devam edelim. Ondan sonra orantıya başlayalım. <clears throat> Bir sınıftaki kız öğrencilerin sayısı erkek öğrencilerin sayısına oranı 4/7'dir. Şimdi arkadaşım bir sınıftaki kız öğrencilerinin sayısının erkek öğrencilerin sayısına, kızın erkek öğrenci sayısına oranı, yani kıza kız eşittir K harfi, erkek eşittir E harfi olsun. Kızın erkeğe oranı eşittir 4/7'ymiş. Tamam. Bu sınıfta 21 erkek öğrenci olduğuna göre diyor. Bu sınıfta 21 erkekse birbirinin katı değil miydi arkadaş? Oran birbirinden katı olacak. Bak buradan 21 erkek yapabilmem için 3 kat almam lazım değil mi bu tarafa doğru? 3 çarpı 7'den 21'i verdi mi? 3 çarpı 7'den 21. Oran değişmeyeceği için şu 3 kat yukarıda da uygulanırsa 3 çarpı 12'den 3 çarpı 4'ten de 12 olur mu? Kız sayısı 12, erkek sayısı 21. Kız 12, erkek 21 oldu. 21 erkek öğrenci olduğuna göre zaten vermiş ama ben burada işlem oraya dikkat etmemiştim. Hemen oradan da çözümü bulmuş oldum. Sınıf mevcudu kaçtır diyor. Kızla erkeğin toplamı 2, 1, 3, 1, 2, 3'ten 33'dür olarak bulunur Ceyhan. <clears throat> Aşağı indim. Hemen oranları 5/9 olan iki sayının farkı 96'dır. Şimdi iki tane sayı var. Birinci sayı diyeyim. Birinci sayı, ikinci sayı. Ve birinci sayıya x, ikinci sayıya y diyelim. Birinci sayım x, ikinci sayım y olsun. Oranları 5/9 muymuş? X'in y'ye oranı eşittir 5/9 değil mi? Evet. Peki bir de bu iki sayının farkı 96'dır. Şimdi kimden kimi çıkaracağım? Bak 5/9 ise bu x sayısı buradaki y sayısından küçük olacağı doğru bir şekilde açık yani. Açık bir şekilde gözüküyor. O zaman şuraya da ikinci bir denklemi y'den x'i çıkardığım zaman 96 olacağını da görüyor muyum? Gördüm. Peki birinci denklemden devam ediyorum. İçler dışlar yaptım.
9 çarpı x 5 çarpı y yaptı. Şimdi ben burada orantı sabitini söylemedim size. Bir ileriki konumda orantı sabitini göstereceğim. Ama şurada arkadaşım biraz teknik düşünmek gerekiyor. Basit düşünmek gerekiyor ya da daha doğrusu o şekilde söyleyeyim. Mesela bak, x'in katsayısı 9, y'nin katsayısı 5. Ben bu denklemin her tarafını 5 ile çarpayım. Benim için sıkıntı olacak diye düşünmüyorum, yani sıkıntı olacağını düşünmüyorum. Çarpsam her tarafını 5 ile çarpsam. 5y eksi 5x eşittir 5 çarpı 96 olur mu arkadaşım? 5 çarpı 96 oldu. Şimdi peki ben burada 5y'nin kime eşit olduğunu biliyordum? 9x'e. O zaman 5y yerine 9x'i yazsam. Bunu yazdım. Şurası da x pardon. Eşittir 5 çarpı 96 oldu mu hala? Çarpmıyorum sadeleştirme yapacağım için. 9x'ten 5x'i çıkarırsam 4x eşittir 5 çarpı 96. Her tarafı 2'ye bölsem 2. 2'ye bölsem 48. 2'yi 2'ye bölsem 1. 48'i 2'ye bölsem 24. Burada x kaldı. 5 çarpı 24. 5 kere 4 20. 2 elde 5 kere 2 10. 2 de elde 12. X sayısı 120'ymiş mesela. Peki benden istenen neydi soruda? Bu sayılardan büyüğü kaçtır? Büyüğü aşağıdakilerden hangisidir? Benim şu denklemi tekrardan alacak olursam şuraya hemen alıyorum. X bölü y eşittir 5 bölü 9 idi. Ben x'i kaç buldum? 120. O zaman x yerine 120 yazsam olur mu? Olur. Peki sadeleştir. 120 zaten buranın 5 katıyla kat olduğu için, aralarında kat olduğu için kaç katı? 5 çarpı 24'tü. 5'i 5'e böldüm 1, 120'yi 5'e böldüm 24. Şimdi 24 ile 9'u çarptığım zaman büyük olan sayı yani y'yi bulmuş olacağım. 9 kere 4 36, 3 elde. 9 kere 2 18, 3 de elde 21. Büyük olan sayım kimmiş? 216 imiş. Büyük olan sayı, şu da küçük olan sayı arkadaşım. Yani cevabım buradan 216 olarak çıkıyor. Haberin olsun. Bir sonraki soruya geldim.
Şimdi Mehmet'in kütlesinin kardeşinin kütlesine oranı 11A'dır. 11 bölü 6'dır. Mehmet'in kütlesi Mehmet bölü kardeş eşittir 11 bölü 6. Arkadaşım dikkat edersen 11 bölü 6 oranı şöyle 11 bölü 6 oranında Mehmet'in kütlesi kardeşinin kütlesinden büyük olduğunu görüyor muyum? Muhakkak ki gözüküyordur zaten, basit kesir değil bileşik kesir yani oranımda. Peki devam edelim. Mehmet'in kütlesi 66 olduğuna göre o zaman Mehmet'in yerine 66 yazıyor mu bana? Dedi. 66 bölü kardeş eşittir 11 bölü 6. Bu arkadaşım. Peki 11, 66 burada 6 katı olduğuna göre aralarında kardeş çarpı 1. Kardeş 6 çarpı 6'dan kardeşin kütlesi 36 çıkacaktır. O da cevabım Bursa olacak. Peki diğer soruya geçiyorum. Diğer soruda x bölü y eşittir 2 bölü 3. Hemen şöyle üstüne koyalım. Şurayı yapıyoruz. X bölü y eşittir 2 bölü 3. X bölü y eşittir 2 bölü 3 ise ve x artı y eşittir 125 ise y ise kaçtır diyor. Ya arkadaşım daha deminki yaptığım uzun uzun işlemleri yapabilirim burada da. İçler dışlar yapıyorum. 3 çarpı x 2 çarpı y. İster 2 ile genişlet şu denklemi, ister 3 ile genişlet şu denklemi. Fark eden bir şey olmayacak. Basit olan 2 ile genişletelim. Çünkü burası biraz büyük sayı çıkacak. 3 ile genişlettiğimde 2 ile biraz daha pratik oluruz. Her tarafı 2 ile çarpayım. Her tarafı 2 ile çarp. 2x 2 çarpı y'den 2y, 2 çarpı 125'ten 250 yaptı. Peki ben buradaki 2y yerine, şuradaki 2y yerine 3x'i yazabilir miyim? Evet, yazabilirim. O zaman ben buraya 3x desem değişen bir şey olmayacakmış arkadaşım. Hemen düzenliyorum. 2x artı 3x eşittir 250'den 2x 3x daha 5x, 5x eşittir 250'den her tarafı 5'e bölersek x eşittir 5 kere 5'ten 25, x eşittir 50 çıkacaktır. X'im 50 çıktı. Benden ne istiyor? Y. İstersen git şu denklemde geri yerine yaz. Yani X'i bulduk. 3 çarpı 50 eşittir 2 çarpı Y. Şu 50 ile şu 2 birbirinin katı olduğu için 25 oldu mu? 3 çarpı 25 Y'yi veriyormuş. 25 ile çarparsak 75 eşittir Y olacak cevabımız. 75 eşittir Y olacak. Bu kadar arkadaşlar. Sonra şu soru kalıbına bir bakalım. Hemen çok fazla uzatmadan şu 7. soru kalıbını da göstereyim arkadaşlar. 7 hatta 8'i de göstereyim. 7. soru kalıbında A sayısı B sayısına oranı. Bak, A'nın B'ye oranı 2 bölü 3'tür. Sonra B sayısının C sayısına oranı. B'nin C'ye oranı 9 bölü 5'tir. Ve buna göre C 40 ise A kaçtır diyor. Arkadaşlar bunları şöyle yapıyoruz. <clears throat> İçler dışlar 3 çarpı A eşittir 2 çarpı B. Doğru muyum? Doğru bir şekilde yaptık. Şurayı içler dışlar yapıyorum. Şöyle ayrı bir çizgi çekeyim de şuraya. 5B eşittir 9C. Arkadaşlar bak, buradaki 2B 3A'ya eşit, doğru muyuz? Buradaki 5B de 9C'ye eşit. Ben burada birisinde 2B birisinde 5B var. B'lerin katsayılarını eşitlesem, yani her tarafı istediğim sayıyla çarpsam biraz daha pratik olacağım. Şimdi onu gösteriyorum. Her tarafı mesela burayı 5 ile çarpsak 5 çarpı 2'den 10B. 10B yapabilmek için buraları da 2 ile genişletsem 3 kere 5'ten 15A eşittir 10B'yi. 2 kere 5 10B eşittir 18C oldu mu arkadaşım? 10B 15A'ya eşitse buradaki 10B 18C'ye eşitse o zaman 15A ile 18C de birbirine eşit değil midir? Muhakkak ki eşittir. Şimdi bana C'ye de 40 vermişti. Yerine yazalım. 15A eşittir 18 çarpı 40. Arkadaşım buranın üstünde sadeleştirme yapıyorum. Dikkatli izle. Her tarafı 5'e bölersem burada 3 kalır değil mi? Burayı da 5'e bölersem burada 8 kalır mı? Kaldı. Bu 3'ü 3'e bölersem 1, 18'i 3'e bölersem de 6 olur mu? Oldu. 1 çarpı A'dan A, 6 çarpı 8'den 48 olarak A'nın cevabını da bulmuş olacağım arkadaşım. Evet arkadaşlar, bir sonraki soru. Şuna da bakalım.
Farkları 24 olan iki sayının oranı. Şimdi iki sayı, birinci sayım A olsun, diğer sayım B olsun. A'nın B'ye oranı 5 bölü 9'muş. Şimdi kimden kimi çıkaracağım? Farkları 24 ise bu arkadaşım B arkadaşım A arkadaşından büyük olduğu açık ve net. O zaman şuraya da B'den A'yı çıkarırsam 24 olduğunu söyleyebilir miyim? Söyledim arkadaşım. <clears throat> İçler dışlar yapıyorum. 9A eşittir 5B'ye. Yine olduğu gibi her tarafı 5 ile genişletmek istiyorum ben burada. 5 ile genişletiyorum. 5B eksi 5A 5 çarpı 24'ten 120 olacağı. Bir önceki soruda çözdüğümde direkt görmüştük zaten bunu. Şimdi 5B yerine ne yazabilirim arkadaşım? Görüyorsun 9A. 9A eksi 5A eşittir 120'den. 9A'dan 5A'yı çıkardık. 4A eşittir 120'den. Her tarafı 4'e bölersek A eşittir 30 olarak bulunacaktır. Ve soru benden büyük sayıyı soruyor. Peki bakalım büyük sayı kaçmış? Ben bir tanesini 30 buldum. Kimi 30 buldum? A'yı. İster şu denklemde yerine koy bul, istersen şurada yerine koy bul. Ben o zaman A yerine 30 yazarsam 9 çarpı 30, 5 çarpı B. Peki şu 5 ile 30 sadeleşirse burada 6'ya 1 kalır mı? Şöyle. 6'ya 1 kalır mı? B çarpı 1'de. B 9 çarpı 6'dan 54 olarak B sayısında bulmuş olacağım arkadaşlar. Arkadaşlar şimdilik bu videonun sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.